Arkadaşlar merhaba. Jammer'lı bina olarak da geçen her türlü kablolu kablosuz iletişimi kesilmiş sınav merkezleri engel, sağlık ve özel durumu nedeniyle engelli adayların kablolu kablosuz iletişimi kesilmemiş sınav merkezlerinde sınav güvenliğini zedeleyecek nitelikte olan elektronik büyüteç, işitme cihazı, biyonik kulak, braille daktilo gibi elektronik alet, araç, gereç ve cihazlarını kullanmalarına izin vererek engelli adayların sınav konforunu temin etmek ve daha rahat koşullarda sınavlarını gerçekleştirmelerini sağlamak amacıyla oluşturulmuştur. Yükseköğretim Kurumları sınavı hakkında daha detaylı bilgilendirmeye diğer videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dileriz.